Merhaba arkadaşlar, Barış'ın Dili kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman videonun sonunda çağrı yapıyordum ama bu defa başında yapmak istiyorum. Kanalımızın büyümesi ve sesini en yakınındakilere bile duyuramayanların sesi olabilmesi için lütfen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve videolarımızı paylaşın. Barış'ın Dili YouTube sayfamızda, Facebook ve TikTok şahsi hesaplarımda yayınladığım short videomuzda da bahsettiğimiz gibi bugünkü konumuz referandum öncesi başlayan
Cumhurbaşkanım mesajınızı al.
Mesajını al. Mesajını al.
Mesajını aldım.
Mesajını al.
Mesajını al.
Mesajını al.
Ben de mesajını aldım. Büyük Türkiye için ben de evet diyorum.
Mesajını aldım kardeşim versiyonunun bir başka düzeydeki akımına şahit olmuştuk.
Vatanımız, ülkemiz çok zorlu bir süreçten geçiyor. Adeta bir istiklal savaşı. Güçlü bir Türkiye istiyoruz. Güçlü bir Türkiye için evet ben de varım. Sevgili Arda, sen de var mısın?
Rıdvan hocam çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım. Burak Yılmaz sen de var mısın kardeşim?
Arda kardeşim çağrını aldım. Güçlü bir Türkiye için ben de varım.
Rıdvan Dilmen, Türkiye'nin en büyük takımlarından birisi olan Fenerbahçe'de yıllarca futbol oynamış. Milli takımda çok önemli bir kariyer edinmiş. Futbol sonrasında ise özellikle televizyonlarda futbol yorumculuğunda yeni bir dönem başlatmıştı. Arda Turan büyük bir çıkış yapmış, Barcelona'ya kadar gitmiş. Yine milli takım kariyeri edinmişti. Burak Yılmaz da onlara keza Avrupa görmüş, milli takım kariyeri olan önemli bir oyuncuydu. Onların yayınladığı "Sen de Büyük Türkiye için var mısın" mesajına ben de bir mesaj yayınlamıştım.
Sevgili Rıdvan Dilmen, Arda Turan ve Burak kardeşim, ben de sizler gibi hayatını futboldan kazanan bir abiniz, bir kardeşinizim. Bugün sosyal medyada paylaşmış olduğunuz başkanlığa destek videonuzu izledim. Aslına bakarsanız sizin gibi, bizim gibi, sanatçılar gibi hayatını insanların beğenisiyle ve alkışlarıyla kazanan meslek gruplarındaki tüm insanların hayatım boyunca politik olmalarını destekledim ve hep bunu arzuladım. Ben futbol hayatımda hep politik oldum ve politik olanlara da çok büyük saygı duydum. Çünkü apolitik olmak belki kısa bir dönem için sizlere, bizlere, hepimize maddi kazançlar getirebilir ama uzun vadede ülkemize sizler gibi, bizler gibi insanların duruşları zarar verebilir. Dolayısıyla politik olmak, taraf olmak ve tarafını açıkça, dürüstçe dile getirmek benim için çok saygı duyulacak bir duruştur. Ne yazık ki işte o politik olmak adalet duygusuyla beslenmediğinde bugün sizin yaptığınız gibi bir durum ortaya çıkıyor. Mesela bundan daha birkaç ay önce bizim bir futbolcu kardeşimiz Deniz Naki sırf çocuklar ölmesin ve barış dediği için haftalarca ceza aldı. Ne Rıdvan Dilmen ne de sizler, ne tweet hesaplarınızdan ne de bulunduğunuz köşelerden, televizyonlardan tek bir satır, tek bir cümle bir destek vermediniz. İşte adalet duygunuz olmuş olsaydı, o gün Deniz Naki'nin yanında durabilmiş olsaydınız, bu ülkede barış diyen, çocuklar ölmesin diyen hiç kimse ceza alamaz gibi dik bir duruşu sergilemiş Olsaydınız, bugün sizler ve bizler çok farklı düşünüyor olsak bile sizleri ben ayakta alkışlıyor olurdum. İşte bu söylediğim şeye adalet duygusu deniyor. Ve maalesef siz adaletten yoksun davranarak bugün de yine garibanın yanında değil, halkın yanında değil, egemenliği bizzat ellerinden alıp tek bir insana verildiği, meclisin feshedilebildiği, adaletin olmadığı böyle bir sisteme evet diyerek güçten yana gösterdiğiniz tavırla bir kez daha beni tasdik ediyor ve adalet duygusundan yoksunluğunuzu bizzat ellerinizle onaylıyorsunuz. Bir gün öleceğiz ve çocuklarımızın çocukları duvarlara resimlerimizi asacak. Ben de bugün sizi o duvarlarda gururla durmaya çağırıyorum. Paralarınız, şanlarınız ve şöhretleriniz o gün beş para etmeyecek. Bu ülkenin geleceği ve menfaati için adalet duygusuyla beslenen bir politik duruşa çok ihtiyacımız var. Sizleri bir an önce bu yanlıştan dönmeye, halktan yana olmaya, adaletten yana olmaya çağırıyorum.
Bakalım Rıdvan Dilmen'in Arda Turan'a, Arda Turan'ın Burak Yılmaz'a verdiği pas gol olmuş mu? 16 Nisan 2017 yılındaki referandum oylamasının ardından 24 Haziran 2018 seçimlerinde kanunen partili cumhurbaşkanlığı denen ama fiilen başkanlık sistemi yürürlüğe girmiş oldu. Sizi çok fazla teknik bilgiye ve rakamlara boğmak istemiyorum. Ancak bu paslaşmadan bir gol çıkmış mı? Bunu anlamak için bazı konularda kısaca rakamlara da değinmek gerekiyor. Önce ekonomi diyelim. Dönemin Maliye Bakanı Berat Albayrak, namı diğer damat, her ne kadar canlı yayında ulusal bir televizyonda gazeteci kimliğinde birisine dolardan bize ne, maaşınızı dolarla mı alıyorsunuz diye sorsa da, ki muhtemelen maaşını dolarla alıyor. Maalesef 2018'de asgari ücret maaşıyla 336 dolar alabilen asgari ücretli TÜİK ve Merkez Bankası'nın bütün manipülatif rakamlarına rağmen yıl sonunda sadece 280 dolar alabilecek. 2018'de asgari ücretin açlık sınırına oranı %95 iken bugünkü asgari ücretin açlık sınırına oranı maalesef %73'e düşmüş. Aynı şekilde yine asgari ücretin yoksulluk sınırına oranı %29 iken şimdilerde %22. Yani yoksul her geçen gün açlığa çok daha fazla yaklaşıyor. İşsizlik dar tanımıyla TÜİK'e göre 10.7'den 11.3'e, geniş tanımıyla yine TÜİK'e göre 16.3'ten 21.7'ye yükselmiş. Kredi borçları 2018'den bu yana 563 milyardan 1 trilyon 137 milyar TL'ye yükselmiş. Ve kişi başına düşen kredi miktarı 18.400 liradan 36.100 liraya çıkmış. Hukuk alanı ise başlı başına bir garabet. Bir tek kararnameyle binlerce insan işlerinden olmuş. 4 yılda Dünya Hukuk Üstünlüğü Endeksinde Nijerya, Mısır, Kongo, Kamboçya ligine düşmüşüz. 2017 yılına kadar Dünya Özgürlükler Raporu'nda Türkiye kısmen özgür ülkeler arasında yer alırken 2018'de birlikte özgür olmayan ülkeler arasına girmiş. Sürekli alt liglerden bahsediyorum. Şimdi bir üst ligden bahsedeyim. Türkiye Rusya'dan sonra en çok mahkum bulunduran ülke olmuş. Ben dahil olmak üzere cezaevi görmeyenimiz kalmadı çok şükür.
Yüze yakın gazeteci cezaevlerinde. Binlerce siyasetçi gözaltına alınmış, tutuklanmış. Onlarca milletvekilleri, siyasi parti genel başkanları, belediye başkanları halen tutuklu ve cezaevlerinde. Anayasaya yemin etmiş ve bizzat anayasayı koruması gereken Cumhurbaşkanı ben anayasayı tanımıyorum diyebilmiş. Dış politika mı? Dış politika bir gece ansızın gelebiliriz modunda devam ediyor. Şimdi konumuza dönelim. Videomuzun başında da görebileceğiniz gibi Rıdvan Dilmen, Arda Turan ve Burak Yılmaz. Sizi unutmadık, unutturmayacağız. Peki bütün bu anlattıklarımdan sonra acaba bugün de kamera karşısına geçip birbirinize pas atarak halka güçlü ve radikal bir demokraside buluşmak için çağrı yapacak mısınız? Yoksa yine sırça köşklerinizden zengin hayatlarınızı sürdürmeye devam mı edeceksiniz? O gün sormuştuk, bugün de soruyoruz. Adaletten yana mı olacaksınız, güçten yana mı olacaksınız? Şimdi seçim sizin. Torunlarınız sizin attığınız gollerle övünmeyecek. Sonraki kuşaklar sizleri ve bizleri sadece dik duruşlarımızla hatırlayacak. Hatırlanmak istiyorsanız gollerden çok daha fazlasına ihtiyacınız var. Yoksul halkın yanında olacaksınız. Rakamlar bunları gösterirken bunları yok saymayacaksınız. Çıkacaksınız ve dürüstçe biz hata ettik. Gelin radikal, güçlü bir demokraside buluşalım diyeceksiniz. Ve torunlarınızın evlerinin en güzel köşelerinde formalı resimlerinizi değil, halktan yana olan resimlerinizi gururla astıracaksınız.